Herkese selamlar arkadaşlar. Videoya başlamadan önce Milkshake ablamızın Twitter'da paylaşmış olduğu bir anketi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben de bu tweet'i retweet yaptım. Bu ankete girerek arkadaşlar Japonya'da Shiba adını oraya, Shiba'nın gücünü Japonya'ya gösterip orada listelenmemizi sağlayabiliriz. Böyle bir anket çalışmasıdır. Tabii ki tercüme yoluyla, yani Google'dan çeviri yaparak sonuçlara ulaşıyoruz. Benim dikkatimi çeken arkadaşlar, Japonya'daki bu firma hangi kripto parayı listeleyelim gibilerinden şey yaptığında Bitcoin, Ethereum, DOT, BAT, Mina vesaire farklı farklı kripto paralar var ama Doge, Shiba gibi kripto paraları listeye bile almamış. Other tarafından Shiba yazarsak orada Shiba'nın gücünü göstermeye çalışalım arkadaşlar. Bu öncelikle bir Milkshake'in duyurusudur. Biz de bunu Shiba Army olarak paylaşmak istedik. İkinci olarak şu yakımlar meselesi hala devam ediyor. Saçma sapan bir şekilde yakımlar sürekli oluyor. 13 milyon, 10 milyon, 11 milyon, 9 milyon adet olmak üzere sürekli yakımlar yapılıyor. Fakat ekstra olarak bugün bizim Vet Yusuf, Shiba'nın Türkiye kaptanı diyebileceğimiz abimiz Vet Yusuf Shibarium'la alakalı bir paylaşım yaptı. Bizi birazcık heyecanlandırdı ama o da ser verip sır vermiyor. Bakalım inşallah yakında müjdeli haberi verir diyelim. Çünkü şu arkadaşlar, Shibarium geldiği zaman şu anda Ethereum mesela 3000 doların üzerine çıktı. En sonki videolarda da zaten ne dedik? Ethereum'dan bu sene patlama bekliyoruz. Bitcoin'de nazaran daha fazla bir büyüme bekliyoruz. Sebebi Ethereum 2.0 güncellemesi. Bütün sistemi, mining sistemini kökünden değiştirecek. Bundan sonraki mining olaylarının etkilerini bile değiştirecek. Ekran kartlarının fiyatlarıyla bile oynayabilecek bir sistem gelecek. Çünkü Ethereum 2.0'ın demek bütün bu sistemlerin değişmesi demek. İşte Shibarium'da geldiği zaman bu sistemlere bir entegre mi olacak? Bu sistemleri değiştirecek bir tarzda mı olacak? Bunların hepsi açısından Shibarium bizim için hayati önemlidir arkadaşlar. Ethereum'u Ethereum yapan ağıdır. ERC20 ağıdır. İşte Shiba'nın da bir tarafı Shibarium ağı olacak. Yani Shibarium'la birlikte tek başına ayakta kalabilecek bir kripto para olacakken Shiba bütün bir ekosistem olduğu için her platformda öncü olmaya çalışacak. Bu anlamda Vet Yusuf abimiz bugünkü paylaşımıyla bizleri birazcık heyecanlandırdı. Umarım yakında Shiba ile alakalı, Shibarium'la alakalı net bir bilgi verilir. Kesin tarih kesinlikle söz konusu değil arkadaşlar. Yani ne geliştiricileri, ne moderatörler, ne bu konudaki resmi kaynaklar, hiçbirisi Shibarium hakkında tarih vermiyor. Veren arkadaşlara da itibar etmeyin, sallıyorlar arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, sallaması kolay. Ben de sallayabilirim ama hiç küfürü yemem şimdi yalan bilgiden dolayı.
Shiba ile alakalı bu kadar arkadaşlar. Yakımlar oluyor, neden fiyatı artmıyor diye bir soru geliyor. Arkadaşlar yakımların en azından trilyonlarca olması lazım ki Shiba'ya şöyle bir yürütsün. Yani milyonlarca, milyarlarca yakım Shiba'ya herhangi bir katkı sağlamaz. Biz niye yakıyoruz? Hocam o zaman neden yakıyorsun da bize dağıtmıyorsun? Arkadaşlar onu da şöyle yapacağız zaten. Biz cebimize başka bir para sokmak istemiyorum. Ben şahsen kendi adıma. Bunu da yakımlarla bütün aileye faydam olsun diyerek bir kısmını yakacağım, bir kısmını da sizlere dağıtacağımı söyledim zaten. Bunu da Instagram üzerinden yapacağım arkadaşlar. %70 yakım, %30 Instagram'dan sizlere ihtiyacı olan insanlara umarım gider. Doge tarafıyla alakalı ekstra bir şey söyleyeceğim. Bugün Elon Musk Almanya'da Tesla'nın ilk üretimi olan Giga Berlin'deki Tesla aracının ilk üretimini teslim etmek için oraya gitti. Yani adam farklı şeylerle de uğraşıyor. Umarım artık sahalara döner. Yani bir yıl oldu. Beklemekten sizin de canınız çıktı. Bizim de sabrımız tükenmeye başladı. Fakat şimdi biz tabii aşağılardan aldığımız için bizim için konuşması kolay ama ta tepelerden, özellikle 50 sentlerin üzerinden alan arkadaşlar şu anda büyük zarardalar. Umarım zararlarınızı telafi edersiniz arkadaşlar. Yeni bir ATH'da umarım çok daha fazla kazanırsınız diyelim. Yani Doge tarafıyla alakalı yapabileceğimiz, söyleyebileceğimiz pek bir şey yok. Doge 1 uydusunu bekliyoruz. Nisan 1 dediler. Şimdi Haziran 1 cümleleri ortalıkta dolaşıyor. Resmi bir bilgiye de ulaşamadım maalesef. Bununla alakalı da sizin bir bilginiz varsa lütfen yorumlar kısmından benimle paylaşırsanız bilgime bilgi katarsınız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir de piyasayı şöyle son bir dakika yorumlamaya çalışalım. Bitcoin tarafı yönünü çevirdi gibi görünüyor. Yeşil, sürekli yeşil devam ediyor. 42.000 üzerinde geçinmeye, tutunmaya çalışıyor. Bütün analizçiler, değer verdiğim, fikirlerine değer verdiğim analizçilerin hepsi şu anda ortamda kötü bir haber yok. Bu yükseliş daha devam edebilir düşüncesindeler. Özellikle Celcoin takip etmeyenler varsa, piyasada yeni olanlar varsa, altın, dolar vesaire taraflarında bilgi edinmek isteyenler varsa Celcoin'i ben tek geçerim arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Celcoin'i takip edebilirsiniz. O bile artık diyor ki yani yükseliş başlaması lazım. Biz de onunla aynı fikirdeyiz. Diyoruz ki inşallah yükseliş başlar diyelim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Söylediklerim tabii ki yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme videosuydu. Ekstra bir gelişme olduğu zaman yine sizlerle beraber olacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu, pumpla kalın.